Yemek Sokağı'ndan merhabalar. Bugün sizlerle mücver yapacağız. Hemen tarifimize geçelim. Bir kabın içine iki adet rendeleyip suyunu sıktığım kabağı, iki adet rendelediğim havucu, bir kase dereotunu, bir adet yumurtayı, bir çay kaşığı kabartma tozunu, iki çay kaşığı tuzu, bir çay kaşığı karabiberi, son olarak da bir su bardağı unu ekleyip güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz elinizle de yoğurabilirsiniz. Tavada kızarttığım zeytinyağına bir dolu yemek kaşığı olacak şekilde mücverleri koyuyorum. Bu şekilde birkaç dakika altının kızarmasını bekleyeceğim. Alt tarafları kızardı. Şimdi ters çevirip diğer taraflarını da kızartalım. İki tarafta kızardıktan sonra artık sofralarınıza sunabilirsiniz. Havuçlu mücverlerimiz hazır. Özellikle kahvaltı sofralarına yakışacak ve sizin de gördüğünüz gibi yapımı çok pratik olan bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden afiyet olsun.